Aşağı gidiyorum. Hadi gel. Hadi gel bakalım. Gel hadi gel. Koş bebeğim. Oy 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 oy. Oy benim güzel kızım. Gel bebeğim o zaman. Koş koş koş. Oy benim bebeğim gelsin. Gelsin benim güzel kızım. Gelsin ablasının bebeği. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gelsin. Gelsin. Gel bebeğim. Gel bakalım. Gel. Gelsin benim güzel kızım. Oy yesin ablası onu. Gelsin bebekler. Gel bebeğim. Gel. Gelsin. Bebekler gelsin. Hadi bakalım. Gel kara bebek. Gel. Gelsin. Bebekler gelsin. Hadi bakalım. Gelsin bebekler. Gelsin sarışınım. Gel bebeğim. Gel gel gel. Gel bebeğim. Olsun benim güzel kızım. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Gelsin gelsin. Gelsin. Gel kara bebeğim. Buraya mı sen burada mı yiyeceksin? Gel. Gel burada ye gel. Tamam. Hadi bakalım sen de orada ye. Hadi bakalım. Hı. Oy gel gel kızım. Gel kızım. Gelsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Hı. Gel kızım yukarı gel. Oy bebeğim oy bebeğim. Gel mamanı bıraktım ben senin. Gel. Gel gel gel. Gel bebeğim gel. Gel mamanı bıraktım gel. Bak burada. Gel bebeğim işte maman. Bak buraya bıraktım. Geçi bebeğim geçi bebeğim. Geçi. Hı. Mamanı bıraktım oraya. Hı. Oy benim güzel kızım. Hadi bakalım kıtır kıtır yesin. Yesin benim bebeğim yesin kıtır kıtır. Hadi bakalım. Oo, bebek bebek.